Kate Middleton nerede? Eşi aldattı mı? Kate Middleton'ın haritasını sizin için değerlendiriyorum. Kendisi Güneş burcu Oğlak, Ay burcu Yengeç, kişisel gezegenleri Venüs ve Merkür Kova burcunda ve Venüs'ü retrograde. Şimdi haritalara baktığımda şu anda Kate Middleton'ın kendi evinde çocuklarıyla bir arada iyileşmenin gayretinde olduğunu ifade edebilirim. Hastalığı çok ciddi bir pozisyonda. Dolayısıyla bu nekahat dönemini e, umarım çok güzel bir şekilde atlatır. Ve e, eşiyle alakalı acaba Prens e, William Kate'i aldattı mı diye merak edenlere haritaya baktığımızda özel ilişkilerinin bu dönem içerisinde oldukça zorlu bir sürecin içinde olduğunu belirtebilirim. Öngörü olarak Mart'ın sonu bir ev değişikliği, yer değişikliği ve yine bu haberler ön planda olacaktır. Şu anki kombinasyonlar gereği gerçekten o çıkan haberlerde ki Kate Middleton o değildir. Ancak gerçek Kate Middleton'ı Nisan gibi görebiliriz. Ve e, yine haritaya baktığımızda Kate'in bu dönem fedakarlığının daha fazla ön plana çıktığını ve ailesini korumak adı altında çaba göstereceğini söyleyebilirim. Çok güçlü bir karakter. Deneb sabit yıldızıyla Güneş'in kavuşumu onun her şeyi yönetebileceğini söylüyor. Efendim bu kadar. Görüşürüz.